Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni oyunumuz Otobüs Simulator Ultimate. Evet, başlayalım videomuza. Evet, ben otobüs almıştım. Göstereyim. 3 tane falan otobüs aldım arkadaşlar. Şimdi gösterelim. Opel'im var. Opel'ini aldım. Diamond Class'ı aldım. Plaka yazdım. 19 ATL 12 9. Çünkü ben Çorumluyum arkadaşlar. O yüzden plakaya 19 yazdım. Evet, son olarak da Safari'yi almıştım. Birkaç gün önce Bodrum'u aldım. Ondan sonraki günlerde Erzurum'u almıştım. Şimdi bir sefer yapalım kısa bir. Mesela Yalova'dan Kocaeli'ye gidelim bir kısa. Oyuna bir sürü güncelleme gelmiş. Şoförlerim de var. 3 tane şoförüm var, 3 tane de arabam var. Evet, başlayalım. 46 bilet sattık arkadaşlar. Şimdi birazdan şeyleri yükselteceğim. Terminalleri altınla yükselteceğim. Çünkü otobüsümüze çok yolcu binmiyor. 52 kapasiteli mesela 41 kişi geliyor. Yani o yüzden biraz şey yapacağım ben onları. Evet, şu andaki hedefim bilmiyorum, bir şey alacağım. Yeni otobüs alacağım arkadaşlar. Çünkü benim bir tane Mercedes 302 alacağım. Şey yapmak için bir tane şoför alacağım. Onları işe göndereceğim. 4 tane şoför olacak ve 4 tane araba.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Evet, park ettik. Sesini açalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Evet, sesini açtık. Kapıları açalım. Atla diyelim. Böyle bir şey gelmesi çok güzel olmuş. Atla diye bir tuş. Ha, arkadaşlar Brawl Stars'la çekeceğim. Ona da güncelleme geldi. Şimdi alalım yolcularımızı.
Rota oluşturuldu.
Tamam, çıkıyoruz. Kapıları kapatalım. Evet. Korna çalma kardeşim. Şeye geçelim. İç kameraya geçelim arkadaşlar. Evet, hız sabitleyici de açalım. Ben hep hız sabitleyici açıyorum arkadaşlar. Bir de ben sollamıyorum. Emniyet şeridinden solluyorum ben hep.
Sola dönün.
Kusura bakmayın. Evet, 79 kilometre. Diğerki bölümlerde daha uzun yolculuklar yapacağız. Mesela Bodrum'dan Erzurum yapacağız. Yalova'dan Erzurum, Kocaeli'den Bodrum'a öyle yapacağız.
Düz devam edin.
Şey de alacağım ben. Terminal de alacağım daha. Mesela Edirne'yi alacağım ya da İstanbul'u. Sonra İstanbul'dan Erzurum'a gideceğim. Bayağı bir 2000 neredeyse kilometre olur. Yok 2000 olmaz. 1500 falan olmuş olur. Ben bir kere İstanbul'dan Kars'a gitmiştim. 1500 kilometre falan öyle bir şey olmuştu. Yani. Evet. Duralım bakalım. Durmama yeri kalmadı. Çok şanslı. Evet. Aslında daha iyi araçlar alabilecek bir kalitede firmasınız. Tabii. Safari Konfor 2. Bir dahakine otobüs, 2 tane otobüs alacağım. Şoför, yani o 2 tane otobüs daha kaldı ucuz. Onlardan önce 6 otobüsüm olacak. 6 şoför alacağım. Hepsini göndereceğim sefere. Sonra gelsin paralar gelsin diyeceğim. Ama ben de sefer yapacağım. Multimedya merkezine nasıl ulaşabilirsin? Ulaşamazsın, daha almadık yeni otobüs safari. Hiçbirini almıyorum zaten diyebilirim.
Sağa dönün.
Çünkü ben her otobüs değiştiriyorum. Birisini alacağım, birisini alacağım. Olmaz. Zaten çok önemli bir şey de değil. Memnuniyetimiz %100 diyor. 75 yapalım hızımızı. Tamam. 75 yaptık hızı. Şimdi biraz gaza basalım. Ya da basmayalım. 40 kilometre kalmış. Yalova'dan Erzurum'a gitmek arkadaşlar çok sıkıntılı. Öyle bir yollar var ki yani izlerken yani düşebilirsiniz aşağı. O derece yollar var yani. Yalova'dan Erzurum'a. O derece. Sinyal verelim bir. Tamam. Buraya da verelim. Verdik. Kafama göre. Evet, şimdi dönme yeri var. Bunu sollamak isteyeceğim ama sollayamayacağım. Maalesef.
Sağdan çıkın.
Maalesef. Maalesef. Yavaş dayı ya. Plakası yok abi. Polis çevireceksin. Aslında benim de çevir. Benim de plakam yok. Çarpacağım ama hadi neyse. <laughs> Ağla ağla ağla. Dön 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 dön. Ben bunu sollayacağım ya. Ben bunu taktım mı kafaya sollayacağım. Neyse ya da sollamayayım. 65 yaptım. Evet.
Neden internet bağlantısı yok? Çünkü yok. Çünkü multimedya kablosuz internet olmadığı için internet bağlantısı yok kardeşim. Kimsen? Ablamı, abimi bilmiyorum. Evet, dönelim. Dönelim, dönelim, dönelim. Yine dönelim. Bu yollar çok sakin arkadaşlar. Ama siz bir Yalova'dan Erzurum yapalım. Sonra göreceksiniz nasıl yollar varmış. Çok az kaldı. 12 kilometre. 12 kilometre kaldı yani. La la belediye otobüsüne alaka. Şuradan birazcık yavaşlayalım ki şunu sollayalım. Ha, abi ağlayayım. Sollama gibi bir amacım yok. <gasps> Dur la, dayı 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 yavaş dayı. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı ne yapıyorsun dayı? Araba yamuldu dayı. Kaç? %100 çarpmadık.
Düz devam edin.
Geldik arkadaşlar. Seferimiz bu kadardı. Diğerki bölümümüzde otobüs alacağım. Bir de şoför. Para kasacağım. Bayağı bir para kasacağım arkadaşlar.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Ama 950 bin, 1 milyon TL'lik otobüsleri alamayız. Oyunun en pahalı otobüsü 988 bin TL. Şimdi bakın arkadaşlar, tekte park etmeye çalışacağım. Çok zor bir şey değil aslında. 360'a geçtim. Şimdi park edeceğim. Hadi be. Aa, çarptım. Ya. Her şey çarpmak garip değil mi diyor ya. Daha sadece bir tane yere çarptım abi.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Ay. Yolculuğumuz bu kadar diyor. Evet, yolculuğumuz bu kadar.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Evet arkadaşlar. Şimdi sefer bitti. Çok az bile geldi. Yalova'dan 10.000 TL falan oluyor. Reklam nerede? Tamam. Video izlemeyeceğim. Tamam. 101.000 paramız olmuş. Şunu alacağım.
Ne? Bu. Ama bu çok yakıyor. Zaten ben bunu kullanmayacağım. Bunu ben şoförler için kullanacağım. Ama çok kral otobüs. Bununla da bir yolculuk yaparız arkadaşlar. Tamam. Şimdi terminal diyelim. Yok, terminal diyelim bir. Şimdi bunları yükselteceğim. Türkiye yani Erzurum'u yükselteyim. Bir tane daha yapalım. Bodrum'u yükseltelim. Tamam, daha yükseltmeyelim yoksa paramız gidecek. Altınımız gidecek diyelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Birkaç gün sonra Brawl Stars çekeceğim. Videomuz bu kadardı. Bay bay.